Evet çocuklarım merhaba. Evet, bugün örüntülerden bahsedeceğim ama biz örüntüleri daha önce görmüştük zaten. Hani şekilli örüntüleri, sayılarla örüntüleri. Şu anda da geometrik şekil örüntülerini göreceğiz. Hani geçen gün neyi gördük? Geometrik şekilleri gördük. Kare, dikdörtgen, üçgen, çember, bunları gördük. Şimdi de bu geometri şekillerin örüntülerini görelim.
Ege ile Deniz odalarının duvarına çerçeveleri asmaya çalışıyorlar. Babaları elinde çivi ve çekiçle bekliyor ama onlar bir türlü karar veremiyorlar. Belki biz yardım edebiliriz. Hadi onlara katılalım.
Duvarın sol tarafına yuvarlak çerçeveleri asalım. Ortaya kare olanları, en sağda dikdörtgen olanları asalım. Bence şöyle yapalım. Aynı sırayla devam edelim.
Ege çerçeveleri bir kurala uyarak duvara asmak istiyor. Şekilleri, cisimleri, sayıları, harfleri kurallara göre sıralamaya örüntü denir. Örüntüleri günlük hayatımızda sık sık görürüz. Kıyafetlerimizde, halı kilim desenlerinde, duvar kağıtlarında örüntü oluşturan şekiller kullanılır. Deniz'in oluşturduğu örüntünün kuralı nedir?
Nedir burada çocuklar? Burada nedir? Bak bakalım. Burada iki tane kare vermiş, iki tane daire vermiş, iki tane de dikdörtgen vermiş. Şimdi hemen bunun arkasına ben örüntüye gelecek olan şekli sorsam size ne dersiniz? Tabii ki kare dersiniz, değil mi? İki tane kare gelecek öğretmenim dersiniz. Evet, şimdi hemen bir bakalım.
İki kare, iki yuvarlak, iki dikdörtgen.
Evet.
Ekranda verilen örüntüyü devam ettirin. Boş alanlara örüntünün kuralına uygun şekilleri sürükleyin.
Evet, şimdi burada bir bakalım. Buradaki şekil ne? Deminki gibi iki kare, iki daire, iki dikdörtgen. Ne diyor? Örüntünün kuralına uygun şekli diyor. Şimdi burada vermiş. Burada da bakın vermiş kareyi. Burada ne var? İkinci kare. Hemen buraya kareyi getiriyorum. Peki kareden sonra ne var? Daire var. Daireyi getirdim. Zaten diğer daireyi vermiş. Dikdörtgen bir tanesi. Diğer dikdörtgeni de buraya getirirsem, evet, örüntüm tamam.
Ege'nin oluşturduğu örüntünün kuralı nedir?
Evet. Ege'nin oluşturduğu kural şu. Dikdörtgen, kare, daire, dikdörtgen, kare, daire. Şimdi gelse dikdörtgen, kare, daire gelecek. Evet. Ne yapalım? Hadi bakalım. Şimdi bundan sonra bakalım.
Bir dikdörtgen, bir kare, bir yuvarlak.
Yuvarlak dediği daire yani. Evet.
Ekranda verilen örüntüyü devam ettirin. Boş alanlara örüntünün kuralına uygun şekilleri sürükleyin.
Şimdi demin söylediğim gibi dikdörtgen, kare, daire. Ne yapacağım buraya? Dikdörtgen, kare, daire. Dikdörtgen, kare, daire. O zaman buraya dikdörtgen getireceğim. Dikdörtgen. İkinci neydi? Kare. Evet. Sonrası ne? Daire. Evet.
Değişik örüntüler incelemeye devam edelim. Dikdörtgenlerden oluşan örüntüyü dikkatle inceleyelim. Aşağıdan yukarı sıraladığımızda birinci öge sarı, ikinci öge mavi, üçüncü öge yeşil, dördüncü öge yeniden sarı, beşinci öge yeniden mavi, altıncı öge yeniden yeşil. Örüntünün nerede yeniden başladığını buldunuz mu?
Evet, şimdi hemen bakalım.
Dördüncü öge olan sarı dikdörtgenle örüntü yeniden başlıyor. O zaman bu örüntünün kuralını söyleyelim. Bir sarı, bir mavi, bir yeşil dikdörtgeni üst üste koymak bu örüntünün kuralıdır.
Mavi, yeşil. Bir sarı, bir mavi, bir yeşil. Evet. Örüntü kuralı bu. Çok dikkat edeceğiz. Örüntüye bakacağız önce. Neden sonra ne gelmiş?
Ekranda verilen örüntüyü devam ettirin. Boş alanlara örüntünün kuralına uygun şekilleri sürükleyin.
Evet, burada da yine bakıyorum. Sarı, mavi, yeşil. Sarı, mavi, yeşil. O zaman ne yapacağım? Ha, örüntü neyle başlamış? Sarıyla. Sarı, mavi, yeşil. Hemen sarıyı alıyorum. Örüntüye devam ediyorum. Sarıdan sonra ne geliyor? Mavi. Maviyi alıyorum hemen ve yeşili alıyorum. Evet. Evet, örüntüm tamam.
Kutulardan oluşan örüntüyü dikkatle inceleyelim. Birinci öge pembe bir kutu, ikinci öge pembe bir kutu, üçüncü öge mavi bir kutu, dördüncü öge pembe bir kutu, beşinci öge pembe bir kutu, altıncı öge mavi bir kutu. Örüntünün nerede yeniden başladığını buldunuz mu?
Evet. Pembe de başlamış değil mi çocuklar? Pembe kutularla başlamış. Evet, hemen onu.
Dördüncü öge olan pembe kutuyla
Dur.
Evet, şimdi alalım.
Dördüncü örnek olan pembe kutuyla örüntü yeniden başlıyor. O zaman bu örüntünün kuralını söyleyelim. İki tane pembe kutu, bir tane mavi kutu.
Bir mavi kutu. Evet. İki pembe, bir mavi.
Ekranda verilen örüntüyü devam ettirin. Boş alanlara örüntünün kuralına uygun şekilleri sürükleyin.
Evet. Şimdi hemen yine iki pembe, bir mavi. <laughs> Kendi kendine. Evet, şimdi iki pembe, bir mavi. Bir pembe gitti. Kendi kendine gitti zaten. İkinci pembeyi götürüyorum. Evet. Bir de mavi götürüyorum. Evet. İki pembe, bir mavi.
Örüntünün kuralı hangisi? İşaretleyin.
Şimdi buradaki örüntüye bakacağım. İlk neyle başlamış? Kırmızı, mavi, turuncu. Kırmızı, mavi, turuncu. O zaman benim örüntüm kırmızı, mavi, turuncu. Alta bakıyorum. Bu değil. Turuncuyla başlamış zaten bu. Kırmızı, mavi, turuncu. Evet.
Ekranda verilen örüntüyü devam ettirin. Boş alanlara örüntünün kuralına uygun şekilleri sürükleyin.
Evet. Yine aynı deminki gibi kırmızı, mavi, turuncu. Kırmızı, mavi, turuncu. O zaman ne yapacağım? Kırmızı, mavi ve turuncu. Evet, örüntüyü devam ettiriyorum.
Örüntünün kuralı hangisi? İşaretleyin.
Şimdi şekil değişti. Şimdi bu değişen şekle göre, bakıyorum. Üçgenler vermiş burada. Mesela bu üçgeni normal, bunu ters üçgen vermiş. Daha açık renk vermiş buna göre. İki koyu mavinin arasına ters bir açık mavi üçgen vermiş. Burada da aynı. O zaman diyor ki örüntünün kuralı hangisidir? İki koyunun arasına bir açık üçgen. İki koyunun arasına bir açık. Burada da iki açığın ters açığın arasına koyu vermiş. Bu değil. Bu bakın iki tane koyunun arasına bir tane açık vermiş üçgeni.
Ekranda verilen örüntüyü devam ettirin. Boş alanlara örüntünün kuralına uygun şekilleri sürükleyin.
Evet, burada da aynı. Yine iki koyunun arasına bir açık ters üçgen, iki koyu arasına bir açık ters üçgen. O zaman şunu alıyorum. İki koyunun arasına bir ters üçgeni koyuyorum. Açık ters üçgeni.
Örüntünün kuralı hangisi? İşaretleyin.
Evet, burada da küpler vermiş. Bir dikdörtgen, dik olarak, iki tane de yatmış olarak vermiş. Evet, şimdi burada neyi vereceğiz? Örüntünün kuralı hangisi? Ha, bir de yönlerine bakacağım. Mesela burada bu tarafa koymuş yatanları. Burada bu tarafa koymuş. Bu tarafta mı yoksa bu tarafta mı yatanlar? O zaman hemen yatanlar hangisi ise o tarafa koy. Şimdi o zaman şu olacak.
Ekranda verilen örüntüyü devam ettirin.
Yine aynı.
Boş alanlara örüntünün kuralına uygun şekilleri sürükleyin.
Yine aynı devam ediyoruz. Yine aynı bakın uzun iki tane yatay. Uzun iki tane yatay. Uzun iki yatay. O zaman bunu buraya getiriyorum. Tap tap.
Tuğba boncuklarla örüntü yaparken sıranın hangi boncukta olduğunu karıştırmış. Hadi ona yardım edelim. Tuğba hangi boncuğu kullanmalı?
Evet. Şimdi burada yine ilk başlayan renge başlayacağım. Bakacağım. İlk başlayan renk nedir? Bak bakalım. İki tane mavi, iki tane pembe, bir beyaz. O zaman yine mavilere geldim. O zaman örüntünün başlangıcı iki mavi, iki pembe, bir beyaz. İki mavi, iki pembe, bir beyaz. O zaman iki mavi, iki pembe, bir beyaz. İki mavi, iki pembe, bir beyaz. Evet. Hemen şuraya geçeyim. Burada sorusunu herhalde veriyor.
Tuğba beyaz boncuk kullanmalı.
Evet.
Aa, teşekkür ederim.
Sıra hangi balonda? Üzerine tıklayın.
Evet, burada da balonlarımıza bir bakalım. Renk olarak balonlarımıza bakalım. Renk olarak. Evet, şurada sıra hangi balonda üzerine tıklayın diyor. Şimdi yine balonlara bir bakalım. İki tane kırmızı, bir mavi. İki tane kırmızı, bir mavi. İki tane kırmızı. Bunu mu getireceğim? Hayır dediğinizi duyuyorum. Evet. Bir mavi kaydıracaktık, olmadı. <laughs>
Sıra hangi şekilde? Üzerine tıklayın.
Evet. Sıra hangi şekilde bir bakalım. Sıramıza bir bakalım. Kare, Üçgen, daire, dikdörtgen. Üç, dördünü de sıralamış yan yana. Kare, üçgen, daire, dikdörtgen. Kare, üçgen, daire. Bakın bunda sıra. Evet.
Sıra hangi topta? Üzerine tıklayın.
Evet, toplar da bakın şekil şekil. Evet, burada bir top ayrı, burada bir top ayrı. Bunlar ufak toplar, tenis topları. Bir, iki büyük, iki küçük. İki büyük, iki küçük. Tenis toplarını sarı toplardan ikisini götüreceğim. Götüremedim. <laughs> Evet çocuklarım, bu örüntülerle ilgili etkinlikler yaptık. Aslında daha da yaparız. Bundan sonraki bir dersimizde daha yapalım. Hatta kitaplarımızda da var bu örüntülerle ilgili konular, alıştırmalar. Onları da yapın siz. Ben ödev olarak da size vereceğim. Evet, bir dersimin daha sonuna geldim. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın yavrum.